İlk Çağ'da Anadolu'da beş önemli medeniyet kurulmuştur. Hititler, Frigler, İyonlar, Lİdyalılar ve Urartular. Anadolu'ya Kafkasya üzerinden gelen Hititler, Anadolu'da ilk siyasi birliği sağlayan medeniyet olmuştur. Hititler'de kral, siyasi yetkilerinin yanı sıra başkomutan, başrahip ve başyargıçtır. Kraliçe Tavananna, kral olmadığında onun bütün yetkilerine sahiptir. Kralın yanında ülke sorunlarının görüşülüp tartışıldığı Pankuş adlı bir meclis bulunur. Bu meclis krala danışmanlık yapar. Her yıl olup biten her şeyin kayıt altına alındığı anal adı verilen yıllıklar tutmuşlardır. Zaferlerin yanı sıra yenilgilerin de anlatılması tarafsız tarih yazıcılığının yapıldığına kanıttır. Medeni kanunun temelini atanlar da Hititler olarak kabul edilmektedir. Aile hukukuna çok önem veren Hititler'de evlilikler resmi sözleşmeler ile başlar. Kız çocukları yüklü miktarda çeyiz aldıkları için mirastan pay almazlar. Ceza yasalarında ise insancıl ve fidye esasına dayalı kurallar söz konusudur. Köleler özgürlüklerini bedel ödeyip kazanabilirler. Hititler Mısırlılarla Kadeş Savaşı'nı gerçekleştirmiş ve bu savaşın sonucunda tarihte bilinen ilk yazılı anlaşma olan Kadeş Anlaşması'nı imzalamışlardır. Suriye'nin iki devlet arasında paylaşıldığı bu anlaşmanın imzalanmasında bölgede Asurluların büyük bir güç haline gelmesini önleme amacı etkili olmuştur. Çok tanrılı bir din anlayışına sahip olan Hitit ülkesine bin tanrı ili denilmektedir. Komşu medeniyetlerin tanrı ve tanrıçalarına da inanmışlardır. En önemli tanrıçaları güneş tanrıçası Arinna'dır. Hititlerden günümüze kalan en önemli eserlerden biri Yazılıkaya İvriz kabartmalarıdır. Hititler Sümer çivi yazısını ve Mısır hiyeroglif yazısını kullanmışlardır. Bir diğer Anadolu medeniyeti Friglerdir. Anadolu'ya boğazları geçerek Balkanlardan geldikleri bilinmektedir. Sakarya Nehri havzasında kurulan Frigler, Hititlerin yıpranmış şehirlerini ele geçirerek zaman içinde güç kazanmıştır. Başkentleri Gordion'dur. Friglerin temel geçim kaynağı tarımdır. Bu nedenle tarıma çok önem vermiş, toprağın yapısına uygun ürün ekmeye özen göstermiş, tarımı koruyan yasalar yapmışlardır. Bu yasalara göre öküz öldürmenin ve saban kırmanın cezası ölümdür.
Hayvancılıkla da uğraşan Frigler, tapates adı verilen halı ve kilimler dokudular. Ayrıca kıyafetlerde kullanım kolaylığı sağlayan çengelli iğneyi de icat ettiler. Buna fibula denir. Çok tanrılı bir din anlayışına sahip olan Friglerin en önemli tanrıçaları bereket tanrıçası Kibele'dir. Kibele'nin her ilkbaharda doğduğunu, her sonbaharda ise öldüğünü düşünmüşler. Sonbaharda yas ilan edip ilkbaharda bayram yapmışlardır. En önemli kralları Midas'tır. Kral Midas, mitolojik hikayeleri de konu olmuş bir kraldır. Midas'ın dokunduğu her şeyi altına dönüştürdüğü veya tanrıların gazabına uğrayıp eşek kulaklı olduğu efsaneleri duymuşsunuzdur. Kral Midas'la ilgili bir başka bilgi ise ona ait olan Tümülüs'tür. Tümülüs, üzeri toprakla tepecik haline getirilmiş, hazineleriyle kralların gömüldüğü bir tür mezardır. Batı Anadolu medeniyetlerinden biri olan Lİdyalılar, Gediz ve Küçük Menderes Nehri havzasında yaşadılar. Başkentleri Sardes'tir. Kral Yolu denilen Efes-Ninova arasındaki ticaret yolu, Asurlular ile aralarında ticaretin ve kültürel etkileşimin hızlanmasına yol açmıştır. Bu sayede Anadolu kültürü Mezopotamya kültüründen etkilenmiştir. Ticaret yollarının güvenliğini sağlayan Lİdyalılar, ticaretin gelişimini sağlamak için ticaret ürünlerini sigortaladılar. İlk sigortacılık ve bankacılık işlemlerini kurdular. Tüccarlar zarara uğrarsa bunun bedelini ödediler. Parayı ilk kullanan medeniyet Lidyalılardır, milattan önce yedi yüz yılında. Böylece takas usulüne son verdiler. Önceden tavuk, koyun, tahıl verilerek alışveriş yapılırken artık değişim aracı olarak para kullanılmaya başlandı. Ayrıca paralı askerleri de vardı. Paralı askerlerden oluşan ordu kurmaları yıkılmalarında rol oynadı. Perslerle yaptıkları savaşları kaybettiler ve Anadolu Pers istilasına uğradı. Bir Batı Anadolu medeniyeti olan İyon medeniyetini Yunanistan'ı istila eden Dorların saldırısından kaçarak Anadolu'ya gelen Akalar kurmuştur. Bu nedenle bu medeniyet hem Ege medeniyeti hem de Anadolu medeniyeti sayılır. Polis adı verilen ve ilkel demokrasiyle yönetilen şehir devletleri şeklinde örgütlenmişlerdir. En önemli şehir devletleri Efes, Milet, Foça ve Simirna yani İzmir'dir. Bu şehirlerde ticaret ve devlet işleri için kullanılan agoralar bulunur. Ayrıca tapınaklar da yer alır. Herhangi bir saldırıdan korunmak için yüksek şehir anlamına gelen Akropolis inşa edilmiştir.
Ticaret yollarının bitiş noktasında bulunmaları, deniz ticareti sayesinde zenginleşmeleri sonucunda bilimsel ve kültürel yönden oldukça gelişmişlerdir. Deniz kolonileri kurmuşlar ve kolonilerini yurt edinme amaçlı tutmuşlardır. Ekonomik açıdan zengin olmaları, ilkel demokrasinin bulunması sonucu özgür düşünce ortamının olması, bilim insanlarının yetişmesine uygun zemin hazırlamıştır. Tıpta Hipokrat, tarihte Herodot, edebiyatta Homeros, felsefede Diyojen, matematikte Pisagor ve Thales gibi önemli bilim insanları yetişmiştir. İyonlar çok tanrılı bir inanca sahiptir. Tanrılarını insan şeklinde düşünmüşlerdir. Onların hikayelerini konu alan mitolojik hikayeler üretmişlerdir. Anadolu'nun doğusunda yaşamış olan Urartuların başkenti Tuşpa'dır. Van Gölü civarında hakimiyet kurmuşlardır. Urartular bayındırlık ve şehirleşme alanında ilerlemişlerdir. Van Kalesi ve Harput Kalesi, kale ve sur mimarisinde ne kadar başarılı olduklarının göstergesidir. Ayrıca tahıl depoları ve sulama kanalları inşa etmişlerdir. Bu sulama kanalları bugün hala kullanılmaktadır. Ahiret inancı ve çok tanrılı dini inanışa sahiplerdir. Mezarlarını oda ve ev biçiminde yapmış, ölülerini değerli eşyalarıyla gömmüşlerdir. Urartular Medlerin saldırıları sonucu yıkılmıştır.